G T A altıyı sen de bekliyorsun değil mi? Peki hiç bu G T A dediğimiz serinin nereden çıktığını, kimlerin elinden çıktığını ve nasıl bu raddelere kadar geldiğini hiç düşündün mü? Grand Theft Auto serisinin oyun dünyası için nasıl bu kadar önemli bir seri olduğunu hiç düşündün mü? O zaman bölümlerce sürecek olan G T A Destanı serisine benimle birlikte dahil ol. yetmişli yılların sonunda İskoçya'da David Scott Jones bilgisayarlarla öğrencilik aracılığıyla tanıştı. Boş zamanlarında oyun geliştirme işiyle uğraşan Jones, yaptığı oyunları yayıncılara, yakınlarına, çevresine ve oyun şovlarına göstermekten çekinmiyordu. Ona gelen çokça yatırımcılık teklifi arasında Psygnosis Limited'ın teklifini kabul etti. Jones hem bilgisayar bilimleri üzerinden eğitim görürken hem de hobi olarak oyun geliştiriyordu. Bir zaman sonra evine yakın bir oyun şirketinde çalışmak isteyince kendi oyun firması D M A Design'ı kurup sınıf arkadaşları Mike Dailly, Russell Kay ve Steve Hammond'ı işe aldı. Başlarda Amiga, Atari S T, Commodore altmış dört gibi platformlara odaklanan stüdyo bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yandan bakışlı bir shooter oyunu olan Menace'ı çıkarttı. Bir sene sonra da aynı türden Blood Money'i. bin dokuz yüz doksan bir senesine gelindiğinde de bir bulmaca strateji oyunu olan Lemmings'i çıkarttılar ve Psygnosis de Lemmings'in yayıncılığını üstlendi. İşte Lemmings, D N A Design'ın o ana kadarki en sevilen markası olacak oyundu. Lemmings'e ardı ardısı kesilmeyen devam oyunları gelirken bir yerden sonra dur denildi. Çünkü serinin yavaş yavaş özünden çıktığı fark edildi. Ve o gün Lemmings markası için firmada şu karar alındı. Lemmings markasına yeni bir oyun eğer gerçekten yeni bir fikir bulamazsak çıkartmayacağız. Ve gerçekten de yeni bir fikir bulamadılar. Lemmings'in haklarını tamamen Psygnosis'e devredip başka bir oyun yapma yoluna koyuldular. David Jones arabalarla ilgili bir oyun yapmak istiyordu. Fakat yarış oyunlarını sevmiyordu. Çünkü o zamanlar birbirine benzeyen fazla yarış oyunu vardı. O yenilikçi bir kafa yapısına sahipti. Lemmings'i bu yüzden silip atmış, yeni bir oyun için kolları bu yüzden sıvamıştı. O yeni bir şey yapacaktı. Kuş bakışı bir şehir oyunu yapacaktı. Bir kağıt çıkardı ve üzerine kuş bakışı bir şehir çizmeye başladı. İlk G T A açık dünyasını çizmeye başladı. Günümüzde geçen, içinde arabaların, polislerin, kötü adamların olduğu ve hem polisi hem kötü adam oynayabileceğimiz bir şehir oyunu yapmaktı planı. Ama sonra anladı ki bu şehirde iyi adam olmak sıkıcı. Gerçek hayatta zaten iyi adamız. G T A oyuncularının çoğunun G T A'yı ilk oynama amacı buydu. Gerçek hayatta yapamadıklarını bu sahte dünyada yapmayı deneyeceklerdi. Yıllar boyu G T A markası öncü olarak bu amaçla bilindi ve yayıldı. David Jones bunu keşfetmişti. Yarattığı bu suçluyu oynadığımız sahte şehir oyununa koyduğu isim Race and Chase, yani yarış ve kovalamacaydı. Race and Chase'in geliştirildiği oyun motorunu yapan isim David Jones'un işe aldığı sınıf arkadaşlarından biri Mike Daly'ydi. on iki sayfalık bir oyun tasarım dosyası oluşturuldu. Oyun bağımlılık yapıcı, hızlı, yeni nesil bir araba oyunu olacaktı. Toplam üç şehir olacaktı. New York'tan esinlenilen Liberty City, San Francisco'dan esinlenilen San Andreas ve Miami'den esinlenilen Vice City. Daha buradan anlaşılacağı üzere G T A evreni alternatif bir evrende geçiyordu. Bizim gerçek dünyamızla bir bağı yoktu. Bu oyun için değişmeyecek olan gerçeklerden biriydi. Hatta bu Akıntı ileride bazı insanların işten çıkmasına kadar gidecekti. dört adet de multiplayer için farklı oyun modu vardı. Evet, G T A bir ana odağı olan tek oyunculu açık dünyasının yanı sıra online'ı da bulunan bir oyundu. Yıkım dolu bir yarış modu olan Cannonball Run, diğer online oyuncuları patlatmaya çalıştığımız Demolition Derby, hem polis olarak hem de soyguncu olarak kovalamacı yaşadığımız iki mod Bank Robbery. En nihayetinde arabaların, polislerin, kovalamacıların, suçluların ve aksiyonun dolu olduğu bir oyun rayına oturdu. Oturdu oturmasına da böyle daha önce denenmemiş bir fikri hayata geçirmek tabii ki zannedildiği kadar kolay olmayacaktı. D M A Design çoğunlukla genç ve daha önceden oyun geliştirmemiş isimlerden oluşuyordu. Böyle büyük ve aklı sıra ermeyen eşsiz bir oyun yapmak zorlayıcıydı. Bug'lar, hatalar havada uçuşuyordu ve Gary Penn adlı birisi D M A Design'a dahil oldu. O bir bakıma oyunun hayatını kurtaracak olan isimdi. Gary Penn kreatif direktör görevini üstleniyordu ve Race and Chase'in ortaya çıkma fikrini birlik beraberlik olarak yorumluyordu. Onun için şu fikir şuna ait, bu fikir bundan çıktı. Bunların hiçbiri önemli değildi. Onun için G T A'yı kimse icat etmemişti. G T A öylece oluvermişti. G T A oyun dünyası için bir nimetti. Gary Penn günlerden bir gün oyunun geldiği aşamayı kontrol ederken polislerin ana karakterimizin arabasına çarpıp onu yoldan çıkarmaya çalıştıklarını fark etti ve polis sayısı suç işledikçe artıyordu. Gary'nin masasından bunu fark edince yükselen yüksek ses şuydu: İşte bu. Bunlar aslında bir hataydı ama bu hatalar oyuna inanılmaz bir gerçekçilik katmıştı. Race and Chase'in yayıncı firması B M G Interactive'ti. Evet, Psygnosis ile David Jones Lemmings'le birlikte yollara ayırmıştı ve B M G Interactive Race and Chase yani yarış ve kovalamacı ismini sevmeyip oyuna büyük otomobil hırsızlığı manasına gelen Grand Theft Auto adını koydu. Çünkü artık polisler bizi sadece kovalamıyordu, bizimle mücadele ediyordu. Gary Penn oyunu kuş bakışından çıkarma düşüncesini de aklının bir köşesinde tutuyordu. Çünkü kuş bakışı iki boyutlu grafiklere sahip Grand Theft Auto dönemine göre teknik manada gerçekten kötü bir oyundu. Evet, G T A teknik olarak kötü ve dönemin gerisinde bir oyundu. Ama ötesinde bir oyun yapmak gerçekten D M A'in sınırlarını zorluyordu. Sonra başkaları da ısrarcı olmaya başladı. D M A'ye o zamanlar yeni dahil olan Colin McDonald'ın da düşüncesi buydu. Oyunun motorunu yapan ve aynı zamanda David Jones'un sınıf arkadaşı olan Mike Dailey bu konu hakkında bir şeyler yapabildi. Artık G T A için her kafadan ayrı bir ses çıkıyordu. Taşlar gerçekten yerine oturmuş gibiydi. Yemek saatlerinde bile oyunu test edip oyun için fikir üretmeye başladılar. Fakat bir şeyler eksikti. En önemli şey eksikti. Psikoloji, umut. Bunlar eksikti. Ekibe yeni dahil olduğunu söylediğim Colin McDonald bir anket yaptı. Şu anda D M A Design'ın geliştirilme aşamasında olan yedi tane oyunu içerisinde en umutsuz olduğunuz oyun hangisi? Cevap Grand Theft Auto'ydu. G T A iptal mi olacaktı? Yayıncı B M G Interactive G T A'nın geliştirilme sürecinden memnun değildi. İskoçya temelli D M A Design sürekli Amerika ile toplantılar yapıp oyununuzu iptal edeceksiniz baskılarına karşı çıkıyordu. Evet, belki de Grand Theft Auto'nun geliştirilme sürecinde umut yoktu. Ama hayallerinin ve sevdiği işin peşinden koşup projeyi buraya kadar getiren D M A Design'ın başındaki isim David Jones'un ağzındaki tek cümle şuydu: Eğer şimdi yapamazsak bir daha asla yapamayız. İşte ekibin ana motivasyon kaynağı olan bu cümle bildiğimiz G T A'nın inanılmaz büyük işler başarmasının sebebiydi. Sıradaki hedef oyuna ses eklemekti. Oyunda hiçbir şekilde hiçbir ses yoktu. D M A Design'ın ses tasarımlarından sorumlu isim Colin Anderson, işe aldığı Craig Connor ile Grand Theft Auto'nun ses efektleri ve müzikleri üzerinde çalışmaya başladı. Bahsettiğim gibi oyun bizim dünyamızda değil, alternatif bir dünyada geçiyordu. O yüzden aynı şehirlerin varyasyonları kullanıldığı gibi sanatçıların ve onların müziklerinin de varyasyonları kullanılacaktı. İnternetteki bazı telifsiz müziklerle ofisteki ekipmanları harmanlayarak rock, pop, caz gibi birçok türde müzik oluşturdular. Bu müzikler oyun esnasında herhangi bir zamanda herhangi bir yerde arka planda sürekli çalacaktı. Fakat sonradan Colin Anderson şu fikri ortaya attı. Bir radyo istasyonu yapsak nasıl olur? Craig Connor yedi ayrı radyo istasyonu oluşturdu. Ve madem müzikler için radyo yaptık, radyoda radyocular da, podcastler de, talk show'lar da olsun diyerek bunları hazırladı. Ve böylece G T A serisinin ilk radyosu da oluşmuş oldu. Eee Efe öyle diyorsun da sonraki G T A oyunlarında oldukça fazla lisanslı şarkı yer alıyor. Hatta G T A beşin online'ında gerçek bir sanatçının bizzat kendisi bile yer alıyor. Bu nasıl oluyor diyeceksiniz, ben size şöyle anlatayım. Colin Anderson'a o zamanlar karşı gelenler çıktı. Lisanslı şarkılar da kullanmalıyız diyenler. Colin'in tarafını tutanlar da oldu tabi. Oyunun atmosferini bozar, evrenle çelişir, mantıksız olur diyenler oldu. Ve lisanslı müzik kullanmalıyız diyenlerin bir kesimi G T A bir D L C'si olan London ve G T A iki dönemlerinde Colin'den habersiz oyuna lisanslı müzikler ekleyecekti. Bunu gören Colin Anderson, yani G T A serisinin radyosunun mucidi ise şirketten ayrılmayı tercih edecekti. Grand Theft Auto'nun çıkışına çok az bir süre kala geliştiricilerin endişeli olduğu en büyük konu oynanış ile görselliğin acayip dengesiz olmasıydı. David Jones'un, yani hikayemizin ana karakterinin dediğine göre oynanış gerçekten muazzam, daha önce görülmemiş ve keyifliydi. Avrupa'daki oyun kültüründe üç boyutlu oyunların dönemi o senelerde yeni yeni başladığı için G T A çok da sırıtmayacak, Avrupa pazarında güzel satış başarısı yakalayacaktı. Ama Amerika pazarında üç boyutlu oyunların dönemi çoktan gelmişti ve G T A'ya insanlar ön yargılı yaklaşacaklardı. Bu yüzden oyunun kapak tasarımlarını bunu göz önünde bulundurarak yaptılar. Grafiklerden çocuk oyunu olarak algılanmaması adına da bu bir suç. Polisler bugün kötü bir gün geçirecek benzeri yazılar yazıldı kapağa. David Jones gerçekten o dönem yeni bir oyun yapan birisi için çok iyi bir düşünceye sahipti. Günümüzde bile çoğu oyun geliştiricisine anlatmak için yırtındığımız düşünceye. Şunları söyledi I N G röportajında. Ekibimizdekilerden biri bir fikir ortaya atarsa ilk soracağım soru bunun neresi farklı oluyor? Çünkü etrafta çok fazla oyun var. Farklı bir şey yapmazsak başarıyı yakalayamayız. G T A markası hakkında oyuncuların aklına kazıdığı en önemli şeylerden biri de şudur. Bu marka yıllar boyu her oyununda acımasızca, korkusuzca eleştiriler yapıp özgürce davranabileceğimizi özgürce davranarak hissettiriyor. Doğru değil mi? D M A Design'ın ilk popüler markası Lemmings aslında oyuncuları şeytana tapmaya teşvik ettiriyor diye suçlanan bir oyundu. Peki sizce günümüze kadar her yeni oyunuyla ayrı bir suçlamaya tabi tutulan G T A'nın daha önceden görülmeyen ilk oyunu o dönem için nasıl karşılanacaktı? David Jones oyununu G T A severlerin hala yaptığı aynı savunmayı ilk kez yapacaktı. Oyunda şiddet isteğe bağlı, kaos isteğe bağlı. Bir masum insanın bile canını almadan Grand Theft Auto'yu tamamlayabilirsiniz. Bu doğru. Suç eylemlerini ise onlarca yıldır filmlerde, dizilerde görüyoruz, sesimiz çıkmıyor. Oyunlar da artık çocuklar için bir eğlence malzemesi olmaktan çıkmalı. Grand Theft Auto otuz ayın sonunda tamamlanmış ve çıkmaya hazırdı. Fakat David Jones grafikler yüzünden oyunun büyük bir ön yargıya kurban gideceğine hala inanıyordu. Pazarlama ve reklamcılık tarafında çok iyi ve mantıklı hamleler yapması gerektiğini düşünüyordu. Şimdi bir oyun yapmanın en stresli ve en zor aşamasına geldik. Oyunu insanlara göstermek, pazarlamak ve satmak. Burada D M A Design adlı geliştirici stüdyonun G T A bir için işi bitiyor. Direksiyon oyunun yayıncı firması B M G Interactive'in eline geçiyor. B M G Interactive, Max Clifford adlı işi bilen bir adamla anlaşma yapıyor. Clifford, Birleşik Krallık'ta basın ve halkla ilişkiler tarafında adı sanı bilinen kuvvetli bir isim. Clifford, Grand Theft Auto üzerinden tartışma yaratacak ve oyuna iyi kötü bir şöhret kazandırmak için elinden geleni yapacaktı. Zaten halk tarafından nasıl karşılanacağı muamma olan bu hem teknik manasında hem konsept manasında riskli olan oyun için başka çare yoktu. D M A Design'da okları Max Clifford'a yöneltti. Birleşik Krallık Parlamentosu'nun üst kamerasında Lord ünvanlı üyelerin konuşacağı yeni bir konu vardı. Grand Theft Auto. yirmi Mayıs bin dokuz yüz doksan yedide üyelerden Lord Campbell, G T A adlı araba hırsızlığı, hızlı sürüşler, canlıları tehlikeye atan polis kovalamacaları gibi mekaniklerin bulunduğu bir oyun hakkında sorular sorar. Soruların arkasındaysa Max vardır. Ufak bir İskoç stüdyosunun elinden gelenlerle ortaya çıkarttığı bu oyun artık milyonlarca kişilerin, hatta lordların dahi merak ettiği bir markaya dönüşmeye daha o günden başlamıştı. Çıkış tarihi her dakika daha da yaklaşırken gazetelerde suçluları yücelttiği söylenen Grand Theft Auto oyunu ana başlıktı. Aslında bunlar bahsettiğim gibi büyük bir plandı. G T A iyi kötü fark etmeksizin bir şöhret yakalamalıydı. Bu haberler Max Clifford'un işiydi ve Grand Theft Auto yirmi bir Ekim bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde çıkışını resmiyen yaptı. Önce Avrupa, sonra ise global piyasaya salınan oyun bir yılın ardından bir milyon satış elde etmişti. Oyun haber kaynakları, yayınları G T A'nın kesinlikle eğlenceli bir oyun olduğu konusunda ısrarcıydı. Oyun aynı gerçek hayat gibi işliyor, kaos çıkartmak zevk veriyor ve özgürlükçü oyun yapısıyla müzikleri övülüyordu da övülüyordu. Fakat öte yandan çağın gerisinde kalan grafikler ve bazı mekanikler de eleştiri yağmurundan kaçamıyordu. İlk oyunun bayağı bir sevildiğini anlayan David Jones eleştirileri de dikkate alarak daha düzgün ve sağlam bir G T A D L C'si ve bir devam oyunu yapmak üzere çoktan kolları sıvamıştı. Fakat tüm dünya tarafından fark edilen ufak İskoç stüdyosu D M A Design'ı David Jones İngiliz yayıncı firma Gremlin Interactive'e satacak, daha sonradan devreye Infogrames'i sokacak, akabinde Take-Two çatısı altında yeni bir süreç başlayacaktı. Küçük yaştan beri rock yıldızı olmak isteyen Sam ve Dan Houser kardeşlerin önderliğinde Grand Theft Auto yepyeni bir çağa yelken açacaktı. Red Dead Redemption ikiye kadar birlikte bir yol uzatacak olan Houser kardeşler Rockstar Games'in kuruluşuyla bir efsanenin, Grand Theft Auto'nun yükselişini başlatacaktı.